Son beş dakikamız. Ee, İzmir'e hemen bir kısa değerlendirelim. Şimdi hem C H P'de hem AK Parti'de e, büyükşehir adayları, ilçe adayları kaynıyor. Çok istek var, çok hararet var.
Evet.
E, kulisler var. Hemen şöyle bir değerlendirme alalım.
Şimdi hemen başlayayım ben hızlıca. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde biliyorsunuz artık anketler yapılacağının kesin olarak açıklanmasından sonra aday adayları cesaretlendi.
Evet.
İnanılmaz derecede cesaretlendi ve açıklamalar peş peşe geldi. Hatta ilk başvuruda yapıldı. Meslektaşımız Atilla Sertel ilk başvuru yapan oldu bildiğim kadarıyla. Resmi başvurusunu yaptı.
C H P'den İzmir Büyükşehir Belediyesi aday adayı oldu.
C H P'den aday adaylığını açıkladı. Aynı gün, bilmiyorum bilginiz var mı, Yüksel Çakmur, ama Yüksel Çakmur galiba başvuru yapmamış.
Yüksel Çakmur.
Yani orada görüşmüş, niyet beyan etmiş, il başkanı resmi bir başvuru yap, yapmamış diye biliyorum.
Niyet beyan mı etmiş? Güzelmiş, o da güzelmiş.
Evet.
Yüksel <laughs>
AK Parti'de Ali Açlık başvurdu.
Şimdi e, şeyden önce Cumhuriyet Halk Partisi'ni bitirelim.
Evet, res.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok fazla aday var.
Şimdi geçen isimleri hızlıca sayar mısın?
Kamil Okyay Sındır var biliyorsunuz.
Hı hı.
Eski Bornova Belediye Başkanı, Genel Sekreter.
Yani niyetli olduğunu duydukların.
Tabii Olgun Atilla var biliyorsunuz. Olgun Atilla hem Büyükşehir'e hem Bornova'ya e, şey e,
Yine Bornova eski.
Eski milletvekillerinin hepsi var.
Be, Be, Bedri Serter var işte eski millet.
Musa Çam var, Taceddin Bayır var.
Musa Açan var.
Taceddin Bayır var, evet.
Çok sayıda yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne, tabii ki şeyi unutmayalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Genel Sekreter Yardımcısı Buğra Gökçe var.
Buğra Gökçe var.
Alaaddin Yüksel var mı?
Milletvekilleri
Hatta e, Ümit, Ümit Aziz Kocaoğlu da sürekli söylüyor.
Aziz Kocaoğlu var. Aziz Kocaoğlu var, Alaaddin Yüksel var, Murat Bakan var,
Evet.
Aziz Kocaoğlu var mı?
Deniz Yücel var. Deniz Yücel İzmir'de hem Urla'da hem Buca'da çok büyük e, miting tadında e, fotoğraflar verdi.
Deniz Yücel şahsı, şahs, şahsen mi?
Evet.
Ya bence var. Yani böyle bir hani yani verilir ya İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı verilirse e, kim hayır diyebilir?
Öyle görünüyor. Öyle görünüyor.
Tuncay Özkan geçen dönem neyse bu dönem
Hı.
Karşıyaka Belediye Başkanı var, onu unutmayalım.
Evet, C H P'den.
O, o
Evet.
Abdülbatur var.
yaparım dedi.
Abdülhamit.
Abdülbatur'u unutmamak lazım.
Tabii ki Tunç Soyer var. En güçlü aday, en güçlü aday.
Tunç Soyer zaten mev- mevcut belediye başkanı her zaman adaydır.
O zaten mevcut belediye başkanı. Evet.
Yani şu anda onun üstünde aday saydık zaten. Yalnız ben bir şey söylemek, bir, şey, bir, bir, bir cümle edeyim ben burada.
Sen AK Parti istersen say sen de.
Şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti meclisinin ortalamasının e, kırk üç olması bir şey getirdi arkadaşlar. Farkında mısınız? Bilmiyorum ya da ne kadar farkındasınız. Genç adaylar çıkmaya başladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hiç olmadığı
kırk dokuz yaşında bir genel başkanı var C H P'nin şu an.
kırk dokuz yaşında genel başkanı var ilçelerde.
Evet.
Mes mes mesela Bornova'da Ömer Güney var arkadaşlar, otuz yedi yaşında.
Belki ilçelerde de öyle çok genç adaylar. E, Urla'ya şey, e, Tarkem Genel Müdürü
Ondan sonra
Ömer Güney Menemen'de değil mi?
e,
Ömer Eşki, Ömer Eşki
Ömer Eşki mi? Hı.
E, Tarkem,
pardon ya. Ömer Eşki.
<laughs>
Tarkem,
Yanlış söyledim.
Ömer Güney'i de anmış olalım Menemen için.
Sergenç, Sergenç İneler e, Urla'dan aday adayı oldu C H P'den.
Şimdi e, Fo, Fo, Foça'dan Emre Ersoy
İlçelere girersek iki program yapmamız lazım.
Hayır, gençleşiyor dedi de.
yine otuz yedi yaşında genç bir aday. Yine Bornova'dan Serhat Sökmen. O da otuz yedi yaşında bir aday.
Bornova, Buca'da Berk Kızılateş var. Çok genç bir isim.
Çiğli'de Çiğli'de Özgür Erdoğan bilirsiniz.
Evet.
O da genç bir aday. kırk iki yaşında bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani bunlar tabii bir çırpıda sayabildiklerimiz. Bir gençleşme e, görüyorum ben sanki.
Evet. C H P böyle. AK Parti'yi de Ümit sen e, lütfen değerlendir.
Şimdi AK Parti'de temayül yapıldı.
Çünkü
E, ilçelerde de onlarda da hiç azımsanmayacak. Özellikle dış ilçelerde çok sayıda aday adayının varlığını biliyoruz. E, Büyükşehir Belediyesi için Hamza Dağ'ın bu temayülde öne çıktığı e, söylendi. Tabii açıklanan, kamuoyuyla paylaşılan veriler yok elimizde ama teşkilatın Hamza Dağ'ı Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görmek istediği şeklinde bir bilgi paylaşıldı. E, teşkilattan sızan bilgiler o yöndeydi. Ama orada da hali hazır milletvekillerinden eski milletvekillerine kadar oldukça geniş yelpazede bir aday, eski bakanlar, işte Faruk Özlü'nün ismi hala geçiyor.
eski bakanlar, Kasapoğlu,
Kasaboğlu İzmir milletvekili olması bakımından Hamza Dağ'dan sonra muhtemelen ikinci güç olarak öne çıkıyor an itibariyle. E, Şebnem Bursalı'dan e, işte e, rektörlerin ismi
İ T rektörünün ismi geçiyor.
ha,
geçiyor.
dokuz Eylül Ege.
Bu arada önümüzdeki programa kadar biz bunu da öğrenmiş olacağız. Memur memur adayların, evet memur kökenli adayların eğer Ankara'dan ışık alabilmişlerse onların istifalarını göreceğiz.
Yusuf Baran İ T rektörü, o ilginç bir isim, evet. bir Aralık'ta. Evet. C H P'de Buğra Gökçe'yi saydık mı? Ha?
Buğra Gökçe'yi saydık ama Buğra Gökçe'nin de işte bu birkaç gün içinde otuzu itibariyle istifa etmesi
Saydım.
Evet.
lazım. Nereye başvuracağını göreceğiz. C H P'de adaylar beşine kadar e, uzadı, uzatıldı.
Bu arada evet beş Aralık'a kadar uzatılmış, evet.
Önümüzdeki hafta hem açıklananlar üzerinden hem başvuranlar üzerinden
Tüzük, Tüzük kurultayını da Eylül ayına aldılar biliyorsunuz.
evet onları
Eylül ayına değil.
Evet, uzatıldı Tüzük kurultayı.
konuşmuş olacağız. Ee, C H P'de, C H P'de ben adaylık sürecinin yani ilçeler ve büyükşehir için ocağın ortasını İzmir için bulacağını düşünüyorum.
Ha bir dahaki yıl Eylül ayına. Ha tamam.
Bu konuda konuştuğum kaynaklar da beni doğruluyor.
Ocağın ortasını.
Ee, hali hazırda anketler yapılacak, komisyonlar kuruluyor. Komisyonlarda çok tecrübeli isimler var. E, iddialar o yönde. Yani
Murat Karayalçın'ın komisyon başkanı olduğu söyleniyor.
Murat, Murat Karayalçın, Seyit Torun, işte Veli Ağbaba gibi, e, Gökhan Zeybek, Gökhan Günaydın gibi isimlerin e, yerel yönetim komisyonlarında olduğu e, değerlendirmeleri var.
Komisyon başkanı.
E, C H P'de ortalık toz duman. Tabii en önemli soru e, Tunç Soyer'in durumu. Tunç Soyer ne durumda? E, şansı azalıyor mu, artıyor mu şeklinde. E, ben hani genel gitti gidiyor e, yorumlarına çok katılmıyorum. Görevdeki belediye başkanıdır. E, görevdeki belediye başkanı olarak maça her zaman bir sıfır önde çıkar. Mevcut belediye başkanları bu bakımdan Tunç Soyer'in masadaki hala en güçlü aday olduğu kanaati bende hakim. Aldığımız bilgiler de bizi çok fazla yanıltmıyor. Çünkü Tunç Soyer'in de kurduğu ilişki ağlarından e, doğru Ankara'da yoğun bir tazyik o konuda yapıldı. İşte sen disk DİSK'ten başlayarak, Türk İş'ten başlayarak sendikaların, iş dünyasından çok sayıda ismin giderek İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın devamını istediği, genel merkeze baskı yapmaya başladığı değerlendirmeleri var. Ee, diğer adaylar da e, iddialı, diğer adaylar da şanslı e, ama e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın e, masadan kalkmış, masanın boş olduğu değerlendirmelerinin bence o, e, boş olan o değerlendirmeler şu anda.
Peki anketleri kime yaptıracaklar İzmir'de?
Anketler baş, başladı diyen var. İstanbul e, e, kanadının anketler yaptırdığını söyleyenler var. E, yedi sekiz tane firmayla anlaştıkları e, konuşuluyor. Ama bu konuda bu anket işini çok uzattılar. Yani bir an önce yapıp adayları da rahatlatmaları e, açıkçası gerekirdi. Anketlerin sağlıklı yapıldığı konusunda güvence vermeleri gerekiyor. Anketlerden çıkacak sonuca göre belki örgütün görüşünün alınması, örgüt eğilim
Evet.
Zaten tek şey anket olmayacak.
yoklamasının. Evet, yani seçimde üç dört adayın potada olduğu yerde örgütün de görüşünün alınacağı değerlendirmeleri var.
Örgüt, sivil toplum kuruluşları, hatta yerel medya.
yedi değerlendirme, yedi ölçütlü değerlendirme yapacağını söylüyor Cumhuriyet Halk Partisi. Bu açıdan işi çok kolay ve kısa değil. Yani o yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nde adayların ocağın ortasından önce belirlenmesini doğrusu ben çok beklemiyorum.
Evet. Diliyoruz ki gerçekten sağlıklı anketlerle, sağ-, sağlıklı sorgulamalarla, sağlıklı adayları belirlemelerini dileriz.
İşte birinci sınavını Özgür Özel yönetimi burada verecek.
Evet, bunu gerçekten
Birinci sınavı bu.
Tabii.
ben İzmir için ve Türkiye için bunu çok, e, bir seçmen olarak diliyoruz ve talep ediyoruz.
Evet.